Evet dede.
Söyle, emrini söyle.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Allah'ım senden razı olsun.
Demek bu ürünlerin hepsi senin el yapımına.
Benim el yapımım hepsi, evet.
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 Meslekte kaçıncı yılımız dede şimdi?
Efendim?
Meslekte kaçıncı yılımız?
Meslekte mi? Ya on bir yaşında geldim ben mesleğe.
Meslekte.
Bu yaşım seksen. on bir demek ki altmış dokuz sene, altmış dokuzun üçünü dördünü çıraklığına da ondan sonra altmış beş altmış altı sene belli ustayım yani.
altmış dokuz sene bu işin içindeyiz.
Evet.
Maşallah.
Evet.
İşte severek yapmak gerekiyor bir işi.
Ya şu, şu, şu gün olmuş, bak eski yaptığım işi yapamaz oldum şimdi yaş geçince.
Sevmezsen yetmiş sene bir iş.
Daha nasıl güzel yaparım diye onu düşüneyim ben. Nasıl iyi yaparım diye onu düşüneyim ben. Bir malı yaparken ister şu mal iki günde bitsin. Bu mal hoşuma gitmese bir daha yaparım ben malı.
Değil mi?
Ha.
Allah emeğine zeval vermesin.
Amin, amin. Yani hmm, benim bu malları verdiğim yerlerden yaşım seksen daha bir şikayet gelmemiştir bana yani.
Çok güzel ürünler yani, takdir ediyoruz.
Ha kalaydan geldi.
Yani
Kalayı ben yapmayayım. Kalaydan şikayet geldi.
ama işçiliğe laf yok.
Ha. Ya da e, kırk sene Mado'ya çalıştım ben. Yaşar Pastanesi'ne.
Hmm.
Bu pandemide bunlara işte bunların çeşidi çoktu. Ondan sonra adam bakırı bıraktı, başka şeye döndü pandemiden sonra. kırk sene çalıştım Mado'da.
Evet.
Yaşam Pastanesi'ne.